Selam dostlar. Bugün sizlere sekizinci haftadaki Galatasaray İstanbul Wildcats maçını anlatacağım. Çok kısa bir şekilde maçı inceleyeceğiz. Seçim yasaklama kısmına baktığımızda ne görüyoruz? Klasik bir kompozisyon görüyoruz. Kalista'sı olan Victor ile daha çok oyunun ortaları ve sonunda güçlenecek. üç tane tank hattı bulunan Wildcats. Gerçi Trundle'ı tank hattından sayabiliriz, aynı zamanda çok agresif bir şampiyon da sayılır. E, şu anki eşya dizilimiyle beraber. E, zaten Galatasaray'a bakıyoruz. Daha çok yan koridorlarda e, takım global ultiler ile daha çok harita oyunu yapmak isteyen bir seçim yasaklama görüyoruz. Aynı zamanda da bir Aphelios'u da koruyalım gibi bir Braum var. Yani burada koridorları baskı sağlayalım, avantaj elde edelim. Haritada oyunu oynayalım diyorlar. E diğer taraftan da Kalista etrafında oynanacak bir erken oyun ve daha çok oyun ortaları, oyun sonlarında da işte Victor'un hasarına güvenen bir Wildcats kompu var. Hemen görüyoruz dakika üç otuzda Bolulu üstüne dönüyor. Işınlanla koridora gelip burada bir hemen kule altı deniyorlar. Bu Ryze oynadığınızda çok rahat yapabileceğiniz bir aksiyon. Daha ilk seviyelerde işte koridoru pushluyorsunuz. Ondan sonra üste dönüp ışınlanla katılabiliyorsunuz. Ormancınızla birlikte. Gayet doğru ve kolay uygulanabilir bir hamle. Evet, burada hemen alt koridorda bir oyun göreceğiz iki taraftan da. Bu sefer Victor direkt pozisyon hazırlıyor. Öncesinden yürümeye başlıyor buraya. Aynı zamanda ışından avantajları var Wildcats tarafında. Burada Mojito adına biraz şanssızlık oluyor sanki. O skoru belki alabilse resetleyebilir ama birebir takas. İşte Bustarski'nin erken dakikada hani öldükten sonra ışınlarını orta koridora atıp aradan tabi ışının tekrar gelmesi bir avantaj oldu ama diğer taraftan bu da Crazy'nin çok işine yarar. Bir Gangplank bu dakikalarda rahat bir koridor oynamak, altınları cukkalamak en büyük zevki. Alt koridor aksiyonundan sonra biz tekrar izlerken Wildcats direkt alamete zaten yerleşmiş ve burada alameti sahip olmuş. Yani tam olarak bu pozisyon nasıl gelişti, nasıl oldu bilmiyorum ama büyük ihtimalle Galatasaray tarafı alamete gitmeyelim ama Aphelios'a biz alt koridorda e, işte çakramıyla plate alsın, barikat alsın. Aynı zamanda biz de hani alamete takas yaparız diye düşünmüşlerdir. O yüzden e, Galatasaray tarafı alameti vermiş olabilir. Çok zorlamadan, ki zaten şu an bile çok büyük bir artısı oldu. Bir <laughs> alametten elde edebileceğinden daha fazla bir avantaj elde etmiş durumda şu an Galatasaray bu durumda. Şimdi Wildcats tarafında en azından hani Victor'un durumu gayet iyi.
Her ne kadar bu an üç bin altı geridelerse de burada Farfetch çok iyi görüyor. Takasa girmek istiyorlar. Işınlanlarına güveniyorlar. Bu burada Ryze ulti ile katılayım derken işte Viktor ışınlanı, Viktor'un alan kontrollü yetenekleriyle buradan Bolu skorunu çıkartıyorlar. Sürekli hatta burada Crazy'nin ışınlanı attığını bile görüyoruz. Yani bu bayağı iyi olmuş. Atmasa belki üst koridordan kule alabilirdi. Oo. İşte bu savaşı gerçekten Wildcats gayet iyi oynuyor. Aradıkları geri dönüş adına bir hamle bu. İlk kuleyi de almaya başardılar. Skor avantajlarını aldılar. Burada işte büyük ihtimalle belki Bolu'nun ultisiyle içeri girdiği pozisyonu işte Victor'un çok bozması onların planlarını bozmuş oldu. Şimdi Galatasaray kompozisyonuna baktığınızda Ryze ve G P yan koridorlarla takılacak. Koridorları ittirecekler. Sahip oldukları global yeteneklerle takım arkadaşlarına katılacaklar. Şu an yapmaları gereken tek hamle bu. Ee, Eli ve Zersing orta koridorda sürekli koridoru ittirecek. Aynı zamanda yan koridordan avantaj yakalayacaklar. Belki Mojito işte G P tarafını oynar, işte Bolulu Mojito ile beraber G C tarafını yardım eder. Şu an için objektifte toplanmak istemiyorlar. Biraz daha güçlenelim. Yan koridorlardan avantajlarımızı elde edelim. Burada hemen bir alamet sonrasında serin etrafında oynuyor Ferit. Gerçekten bu çok ama çok mantıklı çünkü takımın ana taşıyıcı şampiyonu şu an Victor. Rakip kompozisyonu kıyasla burada kule takasına gidiyorlar. Ama hazır pozisyonu yakalamışken de direkt alameti açıp ikinci kule almak istiyor biliyorsunuz. İkinci kule altı yüz altın veriyor. Şu an için Wildcats'in tek işe yarar ya da önemli olan kısmı şu an orta koridor kulesini alması yani. Bunu alarak onlar da çünkü sahip olduğu bir yakalama kompozisyonu var. Haritayı açabilirlerse kendi kompozisyonlarını daha rahat uygulayabilirler. Ama şu ana kadar Victor açısından her şey tertemiz ilerliyor. Büyük ihtimalle Wildcats ejder e, alanlarında bir savaş aramak isteyecektir. Ben Galatasaray yerinde olsam belki bir ejder vesaire bırakırdım. Direkt yan koridorlardan daha da güçlenmeye bakardım. Burada Wildcats tarafının ejder kontrol almak istediğini görüyoruz. Aynı zamanda da Galatasaray'da bu sefer orta koridoru biz ittirelim. Siz madem ejder kısmına girdiniz, tamam. Biz ittirme avantajını alacağız. Yani ejder sizin olabilir ama biz belki bundan orta koridor ikinci kule çıkartırız derken burada Wildcats takım savaşı başlatmak istiyor. Ama bu takım savaşı başlatma isteği pek de dedikleri gibi gitmiyor. Bolu'dan çok güzel bir arkalama pozisyonu. Alive burada muazzam bir iş başarıyor.
İşte bu savaşta da Galatasaray dört skor çıkarmayı biliyor. Yani rakibi zorlamak. İşte Ejder'e mi gidelim? Ne yapalım? Orta koridor adamları ittiriyor. Biz onları ittirmeye mi alalım önce diye böyle bir panik yarattırma durumu. Rakibin bu sefer hadi savaşalım madem deyip işte belki kötü bir savaş yapması. Hemen dört skor artı Baron'a mal oldu. Şimdi Baron sonrasına bakıyoruz. Galatasaray hem orta koridor hem alt koridordan bir ittirmek istiyor. Evet, tamam. Şu an rakibin ormanında görüşleri var. Şimdi bu görüşte Wildcats'in yaptığı bir şey. Direkt hemen kendi görüşlerini temizliyorlar. Ve rakip şu an yürüdüğü noktada rakibi kapalı ve dar bir alana hapsediyorlar. Alive'ı o alandan yürütmeye zorladıkları için burada Wildcats rakibi sandviç yaparcasına kıstırıyor ve burada savaş kazanıyor. Bu konulara ben Wildcats'i tebrik ediyorum ve aynı zamanda işte Galatasaray'ın yürümesi gereken alan bu alandan ziyade daha çok daha geniş alanlarda yürümesi lazım. Çünkü zaten burada Wildcats'in görüş almaya çalışarak bu alanı kapatacağı belliydi. Bir anlık dikkatsizlik diyelim. Burada Wildcats'e bir geri dönüş imkanı veriyor. Şimdi oyunun genel olarak bakarsak aslında tamamen şu an farm yapmaya döndü. Herkes bir sonraki savaşa pozisyona kendini hazırlıyor. Ve nedir bir sonraki savaş? Tamamen ejder. Bence bana kalırsa Galatasaray'ın burada amacı ejder almak değil. Ama ejder almak isteyen rakibinde işte burada bir savaş kazanmak. Şu an Wildcats takımı takım halinde gelerek pozisyonları almaya başardılar. Rakibin biraz daha gelmesini mi bekleyecekler? Evet. Yani Crazy'nin ultisi bayağı geçti yani. Burada Galatasaray savaşalım mı savaşmayalım mı çok belirsizlik yaşadı yani. Çünkü Galatasaray ejder almak istemiyordu. O ejder için riske girmek istemiyorlar da. Bu sanki savaş kararı biraz tam doğru pozisyonu yakalayamadıklarını düşündüler. Yani bu takasta da işte burada Alive'ın <laughs> yaptığı hareket yani delilik. Ah. dörte dört artı Crazy.
Demek ki bunu bekliyorlar. Yani gerçekten çok bariz belli. Galatasaray'ın oradan pozisyon arayıp rakibi yani bence almamaları gereken yerde aldılar bunu. Ya da almaları gereken yerde alamadılar. Ama yine de sonuçta aradığını buldu Galatasaray. Burada şunu görüyoruz. Ejder'e karşılık Baron takası var. E, dakika otuz ikide gerçek anlamda yani üçüncü ejder avantajını helal Aphelios'a vermek bence bir dakikalık bir dikkat bozukluğu olabilir. Yani burada en fazla alacağınız bir ejder artı ikinci kule. Burada önemli olan iki koridordaki minyonları eş zamanlı olarak rakip inhibitörlerine aktarmak. Buradan bakıyorsunuz hafiften biraz bekliyor Crazy. Ondan sonra şu minyonlar eş zamanlı olarak giriyor. İşte bu sayede de direkt bir kule alabilirsiniz. Ama bu noktada işte burada Mojito yakalanıyor. Wildcats burada bu doğru hamleyi yaptı. Mojito'nun bir ultisini aldılar. Şimdi de orta koridora minyon dalgası yok. Burada da Crazy yanlış yapıyor. Bakın şimdi dalga yok. Bunu fark eden Galatasaray cephesi de direkt bu adamı o zaman yakalayalım diyorlar. Ki burada Crazy de gerçekten yakalanıyor. Sıçrası yok. Şimdi burada bir savaş söz konusu. Mojito'nun ultisi yok. Diğer taraftan Kalista Farfetch'in yok. Trundle'ın yok. Victor'un hala var. Şimdi burada yapılan savaşa bakalım. Victor Alive'ı savaşın dışına itti. Yani en büyük hasar kaynakları Alive yok. Burada ne oluyor da bu fight'ı kaybediyor. Oo. Oo. Bu e, kiteback biraz daha takıma doğru olsa kazanabilir bir savaş. Bakar mısınız ne kadar çok hasar var. Hmm, büyük ihtimal koruyucu meleğine güvendi ama burada da Alive, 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 Alive. Galatasaray adına. Yani Wildcats'ın düşüncesi gayet iyiydi. Yani orada Crazy'nin bir pozisyon hatasını iyi değerlendirebilirlerdi. Aynı zamanda Mojito'dan ultilerini aldılar. Ama genelde böyle durumlar için söylediğimiz bir şey var. Hani nefesi yetmedi. Rakibin hasar kaynakları daha fazla. Ya, tebrik etmek lazım. Aslında güzel bir maçtı. Wildcats adına da rakibi zorlayacak, rakibin hatalarını değerlendirecek hamleler gördük. Bana kalırsa keyifli bir maç. Ve kazanan Galatasaray'a tebrik ediyorum. E, kararların, seçimlerin bir mücadelesi oldu. Onun dışında bu sekizinci haftadaki benim en önemli gördüğüm maçlardan bir tanesiydi. İzlediğiniz için çok e, teşekkürler ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizlere hepinize iyi günler diliyorum. Haftaya görüşmek üzere.